Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Tek açılış yapıyorum çünkü Melike de yanıma geliyor.
Hello, merhabalar. Ayakkabılarım.
Evet, Melike'nin ayakkabıları, benim sunblocklarım.
Böyle çok şey çıkıyor.
Fıçı fıçı.
Neyse arkadaşlar merhaba. Gerçekten biz ciddi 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 gidiyoruz.
Kampa gidiyoruz.
Ne kampı kanki ya?
Kamp diye geçiyor.
Biz şeye gidiyoruz ya kızım.
Hotel.
Hayır canım, neydi o yerin adı ya? Maldivler'de 3 gün tatile gidiyoruz.
Oh, o yüzden marketten alışveriş yapıyoruz.
<laughs> Ve pile. <laughs> Gerçekten arkadaşlar.
<laughs> Bak ama elitist kifleden alıyoruz arkadaşlar.
Maldivler bir elitsizlik görsün arkadaş. Hep mi elit insanlar?
Evet, hemen size ne aldığımızı göstereceğiz değil mi sevgili arkadaşlar?
Sıkıldı bence Maldivler.
Bakın neler neler aldık. Ama öyle yaparsan gözükmez ki.
<laughs> Ardahan'ın.
Katmerimiz, çorbamız, abur cuburlarımız, sağlıklı gıdalarımız.
Evet. Aynen öyle. Çok sağlıklı. Kesin kilo vereceğiz. <laughs> Bu arada sizler nasılsınız?
Veremeyeceğiz. <laughs>
Sayın takip etmeyen takipçilerimiz.
Evet, herhalde iyisinizdir çünkü. <laughs>
<laughs> Şimdi bir şey diyeceğim.
O zaman biraz ara verelim, biz alışverişimizi tamamlayalım.
Bence de biz bir alışveriş yapalım.
Bay bay.
Bay bay.
Tada!
Merhaba. Evet arkadaşlar, herkese.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Ay bir dakika, giriş yapmıştık, özür dilerim. Bunu kapatayım mı? Bir daha açayım mı?
Hayır, boş ver. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Biz
Aa, oradan buradan kapat.
marketten Bursa'ya uçtuk.
Marketten uçtuk.
Yani o derece.
Bursa'dayız.
Ay hello. One Minute'da Bursa, şu gördüğünüz yerlerde Amazon ormanları var.
Para para. Ne kalktın ama orman
<laughs> Dur be bir anlatıyorum. Şu göremediğiniz yerler deniz arkası orman.
Evet. Da da da.
Aynen. Çok güzel, çok
Ay fotoğraf çekelim.
ya. Dur bir ya, benim burnum doldu, şey çıksın.
Dur gözüne düşeyim. Şöyle dayayarak.
Neyse.
Evet böyle arkadaşlar, biz çok eğleniyoruz diyeceğim ama çok yoruldum.
Bayağı eğleniyoruz. Ama ben yoruldum.
Ben çok yoruldum.
Yarın biz, yani yoruldum ben. Ben hala da Trendyol uğraşıyorum.
Yok ben yoruldum.
Ben yoruldum.
Yok yok ben yoruldum.
Aynen. Ama hava mis gibi Ümit Gülsüm, akşam buraya oturacağız değil mi aşkım?
E tamam sen yoruldun. Aşk olsun, oturalım. Terasta da oturabiliriz.
Burcu burcu. <laughs>
Market alışverişi dostlar. Arkadaşlar YouTube kanalımıza selam vermek ister misiniz? İsteyeni çeviriyorum.
Kapattınız mı?
İsteyen var mı YouTube kanalımıza selam vermek? Evet ama hiç izleyicimiz yok.
Aa, evet. Hiç izleyicilerimiz yok bizim.
<laughs>
Bizi biz izliyoruz.
Evet.
İsterseniz çeviriyorum. Hazır mısınız?
Atölye sorumlusu olarak tabii ki etkinliğiniz.
Şöyle tek tek selam veriniz.
Çevir şu Aslı'yı çek. Aslı'yı şunu çek, şunu.
Mukaddes. Aslı ve Meryem.
Merhaba.
Arkadaşlar,
Merhabalar.
şimdi epoksi yapacağız.
Meryem selam
Ümmü Gülsümcüğüm kameraya yaklaştırırsın canım, gel gel gel.
Tabii ki sevgili arkadaşım. Arkadaşlar biz sıkıcı işlerle uğraşırken, yani çok da sıkıcı değil.
Arkadaşlar epoksi malzemelerimizi görüyorsunuz.
Çok da gömmeyelim.
Biz bugün epoksi yapacağız. Cahil olanlar anlamaz.
Aa.
<laughs>
Oo, şu kalıpların minnoşluğuna bakın sevgili takip etmeyenler.
Ümmü Gülsüm sen ağla, sen toplantıya gideceksin. Ben burada epoksi yapacağım.
Kızım siz neler getirmişsiniz böyle ya?
Evet, ağlayarak günlüğüne yazabilirsin bunları.
Yazacağım kızım gerçekten.
Bak en eğlenceli yerde biz varız.
Defterim. İHH defterime yazacağım bunları ağlayarak.
Ama sevgili ay kahve alalım ya, yaparken güzel
Aa. Aa
Evet, güzel
olur kahve.
bunlar da ne?
bir ortam hazırlayacağım zaten şu anda ben.
Meryem bize tanıt bakayım ne var malzeme.
Bunlar minare deniz kabukları.
Kanki çekmeseydin ya. Siz hazırlayana kadar 2 dakika bekleseydin.
Bunlar küçük minareler.
Aa çok güzeller.
Şuralarında da küçük deniz kabukları var. Bak ayrı bir poşet topladım.
Nereden buldun bunları? Aa şaka yapıyorsun.
Yok ciddi.
Nereden?
Ay şey mi?
<laughs> Bir de ayırmışsın.
Burada yengeç
Aa,
Helal.
elleri var. Ama çıkmıyor.
Yengeç eli. Sen bu konuda bayağı
Şey kıskaç.
çıkardın nerede?
bilgilisin.
Hayır ben 2 dakika
Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Evet. Bir de
Çıkarma desene.
bekledim ya.
evet ciddiyim.
Arkadaşlar ya kapatıp bakıyoruz ya da birlikte
Ben de kalkınca bitirdi zannettim.
Ay bir şey söyleyeceğim.
bakıyoruz.
Karışık olan poşet nerede?
Hemen açıp gösterebilir misin bize?
Aha burada. Bak bu da karışık poşetimiz.
Sizi sabote ediyoruz ama.
De.
Ürün mü yapıyorsun?
Burada bayağı değişik kabuklarımız var.
Şeyim vardı, onlarla ilgileneceğim.
Aa, cinslere bak.
Ama gözükmüyor. Dur açalım.
Malzemeleri bile arada koyuyorum ben.
Dur kapağını açalım.
Gözükmüyor değil mi? Bir de yengeç kıskaçlarını gösterirsen çok sevinirim.
Bu çok eski olduğu için. Tamam. Tabii hemen.
Ay neyse ya, ben kalabalık olsun.
Burada da yengeç kıskacı olabilir.
Bir şey getirmeyeceğim.
Aa, Melike,
Bakalım.
Evet, onları şöyle ağızlarını açarak şöyle koyabilir
Melike. YouTube kanalımıza sahip çık.
Bir dakika burada yokmuş.
miyiz?
Lütfen oynama.
Ay.
Ne? Bunlar ne?
Aa, bunlar çok tatlı.
Bak.
Arkadaşlar bir dakika.
Ya bir dakika dur kız, neden bahsediyorsun?
Bu ne?
Aa!
Bunlar bak beyazın ama şey kırıldı.
Melike çağırdı diye geldim.
Kameram burada bak, bu tarafa doğru göster. Aa, hemen YouTuber tripleri şöyle.
Evet, bunları şöyle ağzı açık bir şekilde ortaya koyalım.
Arkadaşlar ben bir konu hakkında size bahsetmek istiyorum. Bugün denizde müsilajları gördük, yeter artık.
Allah'ım bayıldım ya. Şu küçükler kesinlikle
Müthiş keyifli, keyifli.
Burnuna kıstırayım mı?
kullanılır yani. %100.
Meryem YouTube kanalı.
Şunlar, onun
Aa, o ne? Yengeç.
Sıfır izleyicili
Yengeç
içindekiler, onlar efsane ötesi.
YouTube kanalımız var. Evet.
Evet bu kadar.
Sen de çıkmak ister misin?
Bir de bak burada da kuruttuğumuz çiçeklerimiz var.
Hiç izleyicimiz yok, çekinme. Hiç yok.
Kendileri oynayıp Kanki bak bak
Biz varız bir tek.
Kendileri takılıyorlar.
kurutulmuş çiçeklerle ayraç bak, sen kendini ayarla bize gel.
Evet, o çiçekleri alabilir miyim?
Evet.
Alabilirsin
Ortaya
Ben onları
tatlım.
koyacağız. Ha, gösteriyor musun sen?
şimdi tek tek topladım.
Selam vermek ister misin?
Selam mı?
Evet, YouTube kanalımıza. Hiç takipçimiz yok.
Ay inanamıyorum.
Nasıl selam verebilirim şu an?
Merhaba sevgili izlemeyenler diyeceksin.
Ya. Aa, hayır. Onları çok düzelttiler ama
Bu gerçek bir şey mi gerçekten?
Gerçekten YouTube'a atıyoruz.
bazıları tam kurumadı.
Ama neden telefonumuzda yer olmuyor ya, onun için böyle depolama amaçlı atıyoruz.
Oraya ekleme de Ay
Ama hiç izleyicimiz yok yani.
Şimdi fotoğraf çekeceğim için biraz böyle malzemeleri
Ama nasıl bu şekilde atabileceksin?
İşte gözükmüyor ki şu
sergilemem lazım.
Bence bu çok güzel duruyor.
an. Gözükmüyor oralar.
Şeffaf olduğu için eski.
Burama
Kalsın mı diyorsun?
Bak bundakiler de eskiler.
kadar alıyorum. İşte çakallık.
Şunları şöyle yaparsak çok güzel
Ay çok merak ettim şu an.
<laughs> Hemen linkini atarız.
olur beyazları. Kanalın adını söyle.
Belki izleyicimiz olur.
Şu an ciddisin değil mi?
Vallahi ciddiyiz.
Vallahi ciddiyim.
Ay çok iyi bir şey.
İnanılır gibi çok heyecanlandım arkadaşlar.
Bizim TriMeq yatırımımız var ama kimse izlemiyor.
Sıfır takipçimiz var.
Hani özel arkadaşlarımız, biz de bazenleri izliyoruz. O yüzden 5-6 görüntülenme olmuş.
Çok güzel bir şey. Harika.
Harika. Gülsün bir şey diyeceğim var.
Bak şundaki mor küçükleri alalım.
Evet, bunlar var, onlar var. Şu boş kabukları alabilir miyim?
Ve Melike'nin aşırı güzel
Evet arkadaşlar, aslında buraya biz dans etmeye geldik. Şey diyormuşum. <laughs> Tango falan.
Para.
<laughs> Tango yapacağız burada. Burada böyle alanda yok mu?
Normalde ben de selam vereceğim ama çok az.
Tamam hadi. Bir.
Tamam.
Öylesine.
Tamam.
Utanırım.
Ve bir adet daha misafirimiz var.
Korkacak hiçbir şey yok.
Bir.
Tanışırsan bu kamera Kübra.
Evet, merhaba kameracığım. Merhaba sevgili izlemeyenler. Şaşkınlıklar içinde.
Kaçtı. Çünkü izlenmemesi onu üzdü.
Çünkü sene 1958, telefon yeni çıkmış. Gülsene, gülsene.
Ne diyorsun? <laughs>
Espri, ne diyorsun? Bu esprilerime alışman lazım artık. Sen de epoksi yap bize bence. Seni çalayım mı? Seni masanın altına koyayım.
Ay keşke çalsam.
Bir şey diyeceğim de zaten nereye gidiyorlar ya?
Bizim kızlar gidiyor, benim de gitmem lazım. Oradalar.
Gidemezsin. Hayır, izin vermiyorum.
Gel onlarla da çekelim.
Ağırlamayın.
Bizim kızları da çekelim. Ne sonra çekeriz o zaman.
Ama bizim çok mu uzak ha? O zaman durdur.
O zaman kapatalım, yarın devam ederiz.
Reklam. Hani reklam veriyordun? Sen kendine hiç reklam vermiyorsun ben.
Epoksi reklamı. Reklamlar. Epoksi reklamı.
Ay ben de çok heyecanlandım biliyor musunuz? Böyle bir tıp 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 oldum şu anda.
Güzel. Sadını vursana, sadını vur. Sadan nerede?
Ben sade istemiştim. Nerede sade?
Vurmam.
Açtıysanız, açmadıysanız çilek açabilirsin. Çilek açabilirsin açmadıysanız.
Sade. Ay.
Şu olsun.